Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Spike oynanış çekiyoruz arkadaşlar. Hileli hesap bu arada. Arkadaşlar ben bunu alsam mı? Evet. Arkadaşlar savaş topu girdim yanlışlıkla. Neyse savaş topunda da gösterebiliriz. İnşallah error vermez. Yes. Tamam arkadaşlar, bazen error veriyor. Arkadaşlar bu harita ne ya? Ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Şöyle top da orada. Arkadaşlar ben de şöyle top alayım. Arkadaşlar salak Mike işte. What? Arkadaşlar salaktı bu Mike. Arkadaşlar şöyle Spike oynanış. Daha fazla gelmesini istiyorsunuz bu gibi videolardan. Oynanış videosu. Bu videoya on like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu Sprout akılsız ya. Gel lan, işim bitti Sprout lan. İşim bitti lan. İşim bitti Sprout lan. Arkadaşlar internet çekmiyor. Arkadaşlar internet çekmiyor. Bakayım bir internete. Arkadaşlar bu arada benim adım Saner. Herkes biliyordur. Arkadaşlar attı oyundan. Neyse bir daha yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha oynuyorum ama tek hesaplaşma ve dostluk maçı ve tek hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar şöyle tek hesaplaşma. Allah aşkına mı oynasam? Hediye alanı oynuyorum, şaka şaka arkadaşlar. Tabii ki de tek hesaplaşma oynayacağım. Arkadaşlar inşallah seçmiştir. Öf ya, hediye alanı. Neyse arkadaşlar hepsini de gösterebilirim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar gel gel. Gel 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 sen de gel. Ölmedi. Bizim Colt yapar bu işi diyeceğim ama arkadaşlar biz Spike oynanış çekiyoruz. Yani ikisini de biz götürmemiz lazım. Keşke takım arkadaşlarıma bir şey yapabilsem ya. Dondurabilsem falan. Mis gibi olurdu mis. Tek ben götürürdüm. Arkadaşlar hadi ya. Şurada bir tane şey yapamadık ki be ya.
Daha koydum. Öldü mü? Hadi Nita öl. Yes, ayısını koymadım. Çok karışık oluyor. Arkadaşlar şelimiz şurada saklanmış. Spike'ımı da aldılar. Üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular. Öldü benim Spike'ım. Öyle oldu. Bye bye. Arkadaşlar aksesuarla böyle oyun. Ama biz kazanamayacağız herhalde. Maç berabere bitecek gibi. Arkadaşlar ben onlara bir tuzak hazırlamak istiyorum. Karşı takıma da za za za. Ölmediler. Bizim Colt öldürdü mis. Bak Colt, bak Colt onlara yakalanma sakın. Gördüm ben koyduklarını. Arkadaşlar son aksesuarım. Spike'ımı da aldılar. Ulti attılar. Kafadan ne vurdular. Öldü benim Spike'ım. Spike'ım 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 Spike'ım. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz şu an. Şu an geldim. Za za za. Ama ya Nita öldürdü. Hadi al. Colt götürürsün. Sen inanıyorum ben. Arkadaşlar benim sayemde götürdü. Yani benim de payım var bu götürmede, değil mi arkadaşlar? <laughs> Maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar Spike böyle oynadı. Yorumlara yazın nasıl oynadığımı. Güzel oynadıysam güzel yazın. Güzel oynamadıysam güzel oynamadım yazın. Arkadaşlar bir kutu daha açalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir mega kutu açıyorum. Kaç yazacak? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Açıyorum. Açtım beş. Ay bir yazdı. sekiz elmas verdi sadece. Arkadaşlar ya. sekiz elmas. Nedir ya? sekiz elmas nedir ya arkadaşlar? Çok az. Arkadaşlar biraz ses çıkabilir. Arkadaşlar benim kedim var. Bir kameralı videoda gösterebilirim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay.